CTECH olarak iki bin beş yılından itibaren Paris Air Show'a e, katılmaya çalıştık. Yani birçoğuna katıldık. E, iki bin yirmi üç yılında yine e, Paris Air Show'da e, bulunuyoruz. E, ama bu sefer tabii ki on sekiz yıl sonra çok daha gelişmiş bir CTECH var. Ürünleriyle, e, e, efendime söyleyeyim, yetkinlikleriyle, tecrübesiyle. Görmüş olduğunuz üzere e, burada e, TUSAŞ'la birlikte e, bizim uydu terminallerimizin e, yıllardır uçtuğu Anka ve Aksungur insansız hava araçlarıyla birlikte bizim burada görmüş olduğunuz e, uydu terminalimizi de sergiliyoruz. E, e, bu terminaller e, bizim e, ürün ailemizde e, gittikçe e, yeri artan, e, efendime söyleyeyim ve genişleyen, yani ürün ailesi olarak yeni çeşitlerini, yeni e, türlerini çıkardığımız uydu terminalleri e, ve bu özellikle yıllardır e, sahada uçmaları nedeniyle de e, çok daha fazla ilgi görmeye başladı. E, CTECH olarak e, biz e, hep e, üzerinde duruyoruz. E, bu ürünlerimizin olgunlaşması, firmamızın gelişmesi e, ve e, uluslararası ilişkilerimizin de gelişmesi ve tabii ki Türk savunma endüstrisinin yaşadığı gelişmeyle birlikte e, son yıllarda uluslararası e, ürünlerimize olan ilgi de arttı. E, ve özellikle Paris Air Show'da e, noktasal olarak e, yaptığımız, yapmakta olduğumuz iş geliştirme faaliyetlerinin e, tamamlayıcısı olarak e, bir seri görüşmeler yaptık. E, bu görüşmeler hem e, işbirliği yaptığımız uluslararası firmalarla oldu, hem e, platform sahipleriyle oldu, hem de e, kullanıcılarla oldu. E, örneğin e, bugün Malezya Hava Kuvvetleri Komutanı özellikle CTECH e, ekibiyle görüşmek üzere bizimle e, geldi, planlama yapmıştı ve geldi, görüşmemizi yaptık. İnşallah e, önümüzdeki süreçte CTECH'in e, uydu e, sistemlerini Malezya'da da göreceğiz. Bu bir örnek tabii ki. E, bunun gibi çok muhtelif e, ülkeler e, CTECH ürünlerini kullanmaya başlayacaklar. Tabii ki bunların çoğu burada görmüş olduğunuz insansız hava araçlarının o ülkelerde, e, o ülkelerin semalarında yer almasıyla, bu vesilelerle oluşuyor ama mesela örneğin Malezya örneğinde olduğu gibi e, bizim e, uydu terminallerimizin müşterisi haline, kullanıcısı haline gelmeleri bize aslında orada yeni fırsatların da kapısını açıyor.
E, bugün bunları görüştük e, Malezya Hava Kuvvetleri Komutanı'yla. Bu, bunun gibi e, Paris Air Show sırasında e, işlerimizi e, daha da genişletmek adına e, görüşmelerimiz oldu, olmaya da devam ediyor. O açıdan güzel bir fuar bizim için faydalı oldu.